Müslüman soru sormalı mıdır? Çünkü İslam'da iki sınıf nas var. Yani Kur'an-ı Kerim'e ve sünnete baktığınızda iki sınıf nas var. Örnek, Allah Azze ve Celle bir ayet-i kerimede diyor: La tes'elu an eşya'e in tubde lekum tesu'ukum. Açıklandığı zaman zorunuza gidecek şeyleri sormayın diyor ee, Allah Azze ve Celle Maide suresinde. Açıklandığı zaman zorunuza gidecek olan şeyleri sormayın diyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam İmam Müslim'in rivayet ettiği bir hadiste diyor: İnna Allaha harrama aleykum ukukal ummahat ve ve'del benat ve men'an ve hat ve kerihe lekum selasen qile ve kal ve kesrete sual ve ida'atel mal. Allah Azze ve Celle size bu üç şeyi haram kıldı, üç şeyi kerih kıldı. Haram kıldıkları ne? Allah Azze ve Celle size anne babaya karşı gelmeyi haram kıldı. Diri diri çocuklarınızı gömmeyi, eski cahiliyede çocukları biliyorsunuz, kız çocuklarını gömüyorlardı. Günümüz cahiliyesinde kürtaj yapıyorlar. Allah Azze ve Celle bunu yasakladı. Allah Azze ve Celle size bazı şeyleri de kerih kıldı. Nedir onlar? Kîlu kal. Şu şöyle dedi, bu böyle dedi, şöyle duydum, tam emin değilim ama birileri şöyle şöyle diyorlar gibi tam emin olmadığımız, denildi ve denildi gibi sözleri aktarmanızı Allah Azze ve Celle size yasakladı. Başka? Size çok soru sormanızı da yasakladı Allah Azze ve Celle. Başka? Allah Azze ve Celle bununla beraber mallarınızı zayi etmeyi de size yasakladı. Sahabeden Enes diyor ki biz peygamberimize soru sormaktan nehyedildik. Biz peygamberimize soru sormaktan nehyedildik. Aynı İslam başka naslarda ise bize diyor ki فَاسْأَلُوا أَهْلَ ذِكْرِ اِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Bilmiyorsanız gidin işi ehline sorun. Bilmiyorsanız gidin işi ehline sorun. Veyahut da sahabe soru sormayıp belli bir sahabeye yanlış fetva verip, yani başından yaralanmış bir sahabe var. Ben ne yapayım diye soruyor, bana bir ruhsat var mı? Yok dediler. Gusül alacaksın dediler. Biz böyle bir ruhsat bilmiyoruz. Adam da gusül aldı. Yarasına su girince adam öldü. Peygamber aleyhissalatü vesselam dedi kataluhu katalahumullah. Onlar adamı öldürdüler, Allah da onları öldürsün. İnnemâ şifâul ayyi es-sual. Cehaletin ilacı soru sormaktır. Cahilsen, bilmiyorsan sor, gerçeğini öğren. Şimdi biz bu nasları nasıl yapacağız? Bir tarafta Allah Azze ve Celle soru sormayı yasaklıyor. Öbür tarafta Allah ve Resulü bizi soru sormaya teşvik ediyor. O zaman diyeceğiz ki bu Adem Aleyhisselam'ın kıssasında Allah Azze ve Celle aslında bize bir edep de öğretiyor beraberinde. Bazı yerlerde soru sormak İslam'da yasaklanmıştır. Bazı yerlerde soru sormak İslam'da serbest bırakılmış, hatta övülmüştür. İnsan cehaletini ortadan kaldırmak için soru sorarsa bu güzeldir. Meleklerde olduğu gibi. İnsan hikmetini anlamadığı, içerisine dert olacak ve yıllarca içinde kalacak, bir türlü içinden atamayacağı herhangi bir konuda, bu gerek Allah Azze ve Celle'nin kaderiyle alakalı olsun, bu gerek Müslüman kardeşleriyle alakalı olsun, insanın soru sorup içerisinde oluşacak suizanlı ve kötü düşünceleri def etmesi bu Müslüman için iyidir. Fakat Üzerine hiçbir faide bina edilmeyen sorular sormak. Hiçbir faide bina edilmeyen sorular. Özellikle de bizim vakamızda çokça yaşanan henüz olmamış şeyleri sormak. Yani şu şöyle olursa, bu buna böyle derse, bu da buna böyle yaparsa bunun hükmü ne olur? Aynı soruyu Ammar'a sordular. Allah olmamış şeyleri soranlara lanet etsin dedi. Adamları yanından kovdu. Olmamış ve olması muhtemel olan soruları sormak İslam dininde yasaklanmıştır. İki, başkalarının ayıbını ortaya çıkarmak ve başkalarını küçük düşürmek için sorulan bütün sorular İslam tarafından haram kılınmıştır. Çünkü Müslüman, Müslüman kardeşini küçük düşürmez. Örnek, mesela çokça yaşıyoruz. Diyelim ki herhangi bir ortama misafir olaraktan gittik. Gitmiş olduğumuz ortamda bir kardeşimizin kötü bir ahlakı var. Kötü bir problemi var. Orada birileri onunla ilgili soru soruyorlar. Soruyu sordukları zaman diğerleri de ona bakıp gülüyorlar tabi. Veya siz cevap verdiğinizde birileri adama kaşla gözle elle işaret ediyor. Ya bak nasılmış gibi. Bu Müslümanların ahlakından değil. Senin gayen o kardeşinin nefsini kabartıp İslam'dan ve Müslümanlardan uzaklaştırmak mıdır? Yoksa senin gayen o kardeşinin elinden tutup o kardeşini hakka çekmek midir? Hakka çekmenin yolu nasihat etmektir. Güzel söz söylemektir, onu kırmamaktır, onu incitmemektir. Fakat sen onu o kadar insanın içinde rencide edersen, nasihat etmeye gelen bir hocanın yanında onu küçük düşürürsen, Allah muhafaza o insanın dinleyeceği, o insanın alacağı bir nasihat olmaz. Ki bu özellikle ortamlarına hoca davet eden veya ilim talebesi davet eden Müslümanların çokça dikkat etmesi gereken bir şey. Soru sorduğumuz zaman başka Müslümanları incitecek şekilde soru sormamalıyız. Onları karşıdaki hocanın yanında küçük düşürmemeliyiz. Ta ki verilen nasihat o Müslümanın üzerinde etki etsin. Üçüncü olaraktan özellikle sırf konuşmak için sorulan sorular yasaklanmıştır. Mesela bazen bir ortamda oturursunuz, Müslümanlar soru sorar, bir tanesi soru sormayınca kendini kötü hisseder. Yani ben de bir soru sorayım da hani boşa gitmesin, ben de konuşmuş olayım diye. Bu Müslümanın ahlakı değildir, bu tip sorular sorulmaz. Fakat dediğimiz gibi melekler gibi velev karşıdaki Allah Azze ve Celle olsa bile insan cehaletini ortadan kaldırmak, dinini daha iyi öğrenmek, Allah'ın kaderine veyahut da Müslümanlara karşı oluşacak suizanını def etmek için sorduğu her türlü soru övülmüştür, güzel karşılanmıştır. Bundan dolayı da Allah Azze ve Celle melekleri terslemedi veyahut da melekleri azarlamadı.